Hemen hemen bütün dallarda türe göre biraz farklı olmakla birlikte alt taraklar daha küçük, üst taraklar daha gelişmiştir. Ve üst tarakların kalibrasyonu genellikle ithal muz dediğimiz muzun kalibrasyonuyla aynı düzeydedir. Merhabalar, Doktor Ali Güler ben. DrAG and Drop kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün aslında kısa bir videoda muz fiyatları ile ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz bu yıl muz fiyatları normal beklentinin çok altında seyrediyor. Ekonomik sebeplerle, arz talep dengesiyle açıklayamayacağımız kadar altında seyrediyor bence. Bunun sebepleri ne olabilir? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Muz fiyatları geçen yıla göre bile geçen yılın altında kaldı ki devletin rakamlarına göre, TÜİK'in rakamlarına göre yüzde otuz beş kırk enflasyon söz konusuyken gerçek enflasyonun da yüzde yüzlere yaklaştığı, yüzde seksenin üzerinde olduğu tahmin edilirken biz de muz fiyatlarında geçen yılın yüzde yirmi yirmi beş altında bir satış fiyatı söz konusu. Kaldı ki girdi fiyatlarında da maliyetlerimizde de yüzde yüzün üzerinde artışlar söz konusu. Gübrede özellikle kimyevi gübrelerde yüzde dört yüz ortalama maliyet artışı, işçilikte, elektrikte, mazotta, enerjide yüzde yüzün üzerinde maliyet artışı söz konusu. Ortalama maliyet artışımız yüzde yüz, yüzde yüz elli civarında seyrediyor. Buna rağmen fiyatlarımızdaki düşüklük de kar payını eritmiş durumda. Muz üreticisi oldukça zor durumda bu yıl. E bütün her şey bu kadar pahalıyken, her şey bu kadar artarken, enflasyon bu kadar yüksekken muz fiyatları nasıl bu kadar düşük seyredebiliyor? Bunun için getirilen açıklamalardan birisi arzın çok artmış olması. Son yıllarda özellikle Alanya, Gazipaşa, Anamur dışında Manavgat, Serik, Silifke, Erdemli, Hatay, Adana hattında yeni büyük muz seralarının yapılmış olması gösteriliyor. Seraların artışı, bu yörelere seraların, muz seralarının yayılışı aslında çok yeni değil. Son sekiz on yıllık bir gelişme ve doğru, muz üretimi gittikçe artıyor. sekiz on yıldır gittikçe artıyor ve artık yerli tüketimi karşılayacak düzeylere geldiğinden bahsedilebilir. Doğru. Ama bir taraftan da her şeye rağmen muz ithalatı da devam ediyor. Yerli tüketimi, yerli üretim karşılasa bile ithal muz girmeye devam ediyor. E kaldı ki döviz fiyatlarında oluşan yükseklik ithal muzu da, ithalatı da biraz zorlaması gerekiyor.
İthal muz girişinde biraz azalmış olması beklenebilir. Mutlaka biraz da azalıyor aslında ama ithal muz yine devam ediyor. E, tabii bunda ithal muz konusunda biliyorsunuz son yıllarda gündeme gelen e, uyuşturucu ticaretiyle entegre olması, muz konteynerlarının içerisinde kokain sevkiyatının yapılmasına dair çok ciddi haberler var. Mersin limanında yakalanan ciddi miktarlarda kokain görülüyor ki kaldı ki bu yakalanan uyuşturucu ticaretinde biliyorsunuz yakalanan kısım yapılan ticaretin belki yüzde onunun altındadır denir hep. Yakalanamayan kısım çok daha yüksektir denir. İşin ilginci Türkiye'de yakalanan uyuşturucuların sahipleri de bir türlü bulunamıyor. Aslında ithalatı yapan firma belli, gümrük işlemlerini yapan firmalar belli, malın nereden gelip nereye gittiği belli. Ama ithalatçı ben muz istedim, içindeki kokainden haberim yok deyip işin içinden sıyrılıyor ve devlet de bunun takibini çok yapmıyor. Dolayısıyla ithal muz her halükarda bir miktar olacak gibi görünüyor. Uyuşturucu ticareti olduğu sürece ithal muz da olacak gibi görünüyor. Tabii burada bütün ithalatçıları uyuşturucu taciri olmakla suçlamıyorum. Ama görünen bir gerçek de uyuşturucu ticaretinin muz ticaretiyle entegre bir şekilde yapıldığı, bu da gerçek olarak önümüzde duruyor. Suçlularını bulmak devletin görevi tabii ki. Yani ithalat bir ölçüde azalmış olmalı. Yerli üretim mutlaka arttı. Ama son bir yıldır mesela yeni sera yatırımı yok. Çünkü e, maliyet artışları insanları yatırımdan uzaklaştırıyor. Hem kredi e, imkanlarındaki daralma hem de demir fiyatlarında, plastik örtü fiyatlarındaki artış yeni muz yatırımını neredeyse imkansız hale getirdi. Son bir yıldır en azından bir e, yeni yatırım benim bildiğim görünmüyor. O zaman bu fiyat düşüklüğünü arzın artması olarak çok açıklayamayız. Kaldı ki bu yıl iklim şartları da e, arzı oldukça etkiliyor olumsuz yönde. E, bu kış çok soğuk geçiyor. Hadi senenin başında Ekim, Kasım aylarında diyelim e, yeni yapılan seraların ürünlerinin erken çıkması ve hepsinin bir anda çıkmasıyla fiyatı biraz baskılamış olduğunu varsayalım. E, ondan sonra Aralık, Ocak'ta fiyatların düşük olmasını yine bu açıklamıyor. Çünkü yeni seraların muzları bitti neredeyse. Diğer seralardaki üretimde soğuktan dolayı oldukça yavaş gidiyor. Buna rağmen fiyat düşüklüğü devam ediyor. Yani arz burada bir sebep olarak görünmüyor bence şu anda artık. Bunun yanında ekonomik kriz, evet ekonomik kriz insanları etkiliyor. İnsanlar e, alım gücü düştüğü için daha az alıyor denilebilir. Ya da öncelikleri değişiyor insanların en azından, yani önce ekmeğini almak zorunda diye düşünüyor. Burada evet, yani muzun hala bir lüks meyve imajının olması etkili olabilir. E, kaldı ki çoğu meyvede enflasyon oranında artışlar görülüyor. Diğer meyvelerin hepsinde artışlar görülüyor. Yani insanlar aslında alışabilse muz tüketmek Bir elmayı tüketmekten çok daha besleyici ve çok daha ucuza mal oluyor şu anda. Ee, belki tüketim alışkanlıklarını e, etkilemek biraz doğru bir yöntem olabilir bu sorunu aşmak için. Ama bunun da fiyat düşüşünü açıklayacak düzeyde olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ekonominin kötü olduğu zamanlarda da muzun bu düzeyde e, sıkıntılı satıldığı dönemleri hatırlamıyorum ben. Yani sonuçta muz fiyatlarını belirleyen ekonomik gerçeklerin dışında bazı etkenler olması lazım gibi görünüyor. Efendim bu konuda son haftalarda, son aylarda bazı yerli muz alıcılarının, özellikle de aynı zamanda ithalat da yapan yerli muz alıcısı olup sarartma tesisi olanların şöyle bir iş yaptıkları duyuluyor ki bununla ilgili çok ciddi emareler de var. Yerli muzu aldıkları zaman dalların en üstteki iki üç tarağı genellikle daha uzun, daha gelişmiş ve genellikle de ithal muz kalibresinde bu tarakları ayırıp bunları ithal muz görünümünde sattıkları, dalın geri kalan kısmında yerli muz olarak piyasaya verdikleri yönünde duyumlar var. Bu tabii ki çok e, ciddi bir suç. Burada hem üreticinin hem tüketicinin aldatılması söz konusu. Eğer böyle yapıyorlarsa muzu alırken e, sarartmacı yerli muz fiyatından alıyor. Yani düşük fiyattan bütün dalı alıyor. Dalın üstündeki iki üç tarağı ayırıp onları ithal muz fiyatından piyasaya veriyor. Alttaki kısmı yerli muz fiyatından piyasaya veriyor. Böylece üst kısmından, yani dalın en azından üçte birlik yarıya yakın kısmından fahiş kazanç elde edebiliyor. Alttaki kısmını da ucuz fiyattan vererek alım fiyatlarını baskılamayı sürdürüyor. Burada üreticiyi fiyatı düşük tutarak kandırmış oluyor. Tüketiciyi de yerli muzu ithal muz diye satarak kandırmış oluyor. Ha, bana sorarsanız yerli muzun ithal muzdan hiçbir eksiği yok. Bence de ithal muz fiyatlarına iyi kalibreli muzlar satılabilir, satılmalı. Ama bu dürüstçe yapılmalı. Eğer yerli muzsa yerli muz diye satılmalı. Yerli muz etiketiyle satılmalı. Yoksa ithal muz diyerek satılmamalı. Eğer bu yapılıyorsa tabii ki ciddi bir suç ve ciddi cezalandırılması gerekiyor. Ha, burada devlet kurumlarından ne kadar beklenti içinde olabiliriz bilmiyorum. Yani biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye'ye giren tonlarca uyuşturucunun sahiplerini ortaya çıkartmayan devlet kurumları böyle bir şeyin üstüne gider mi? Bu suçları ortaya çıkartır mı? Emin değilim. Ama üretici bu konuda çok perişan durumda ve muz fiyatlarının suni olarak bu şekilde düşürülüyor olması Bizi çok daha zor durumda bırakıyor. Dolayısıyla bu konuya dikkat çekmek istedim. Bu konunun mutlaka devlet kurumlarınca araştırılıp gerçeğin ortaya çıkartılması ve suç işleyenler varsa da o suçların ciddi şekilde cezalandırılması gerekiyor. Yoksa birkaç tane ithalatçı para kazanacak diye binlerce, on binlerce üreticinin yok olmasına göz yummuş oluruz. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.